Do you feel the vibes?
Hemen bu sağ altta. Ağzına nasıl göremiyorum ki sağ altı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Bandicam'de oyun videosu veya ekran kaydı videosu çekerken o cızırtılı ses, o yüksek olan cızırtılı sesin sorununu az bir şey de olsa kısacağız ya da çözeceğiz diyeyim. Bu ya sizin mikrofonunuzla alakalı olabilir ya da e, bilgisayarınızın sistemiyle de alakalı olabilir. Biz sisteme bağlı olarak gideceğiz. Eğer olmazsa büyük ihtimalle de mikrofonunuz bozuktur diyelim. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Buradan sağ alttan şu ses aygıtı turuncu tabii. Şuna e, şu beyaz değil de şu turuncu ses aygıtına sağ tık yapıp ses aygıtları dediğimiz zaman şöyle bir ekran gelecektir. Kayıta tıklıyoruz ve mikrofona sağ tık yapıp özellikler dediğimiz zaman şuradan gelişmiş var. İlk önce e, gelişmişte sizde şöyle olacaktır D V D'de, D V D kalitesi. Siz bunu C D kalitesi alıp bu iki tıkı işaretleyip gelişmişlere geleceksiniz. Buradan da bu iki tıkı işaretleyip düzeylere geleceksiniz. Burada yüzde altmış, yüzde yetmiş arası bir şey yapacaksınız. Ben yetmiş yaptım. Çünkü yetmiş benim için çok uygun. E, tamama bastığımız zaman otomatikman zaten olacaktır. E, o cızırtı ses bir daha gelmeyecektir. Eğer gelirlerse, gelirse bir daha şunu yapmanızı rica ediyorum. Şu mikrofona tıklayıp şuradan ses aygıtını yüzde elli, altmış o civarlarda da yaparsanız yine aynı tepkiyi, aynı sonucu alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.